Tamam şey yapabilirsin. Bir şey çıkarsana bir.
Var neyse. Tamam. Haberim yokmuş gibi çektim.
Onlarla kayılması lazım aslında. Bak plastik şeyler olsa daha güzel kayar.
Bak bak. Görüyor musun? Köpeği görüyor musun? Ne o?
Aslı şunu.
Ay baksana ne kadar güzel. Evet.
Ay, ayaklarım sıkıştı.
Şimdi hep söylediğim bir şey var. Aslında kış çocuklarımızı hasta etmiyor, bizi de hasta etmiyor. Çocukları hasta eden şey aslında mikroplar. Mikroplardan da korunmanın en güzel yanı dışarıda olmak. Benim bir mottom var, hep hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Çocuklar dışarıda büyümeli ve dışarıda oynamalılar. Bu pandemi sürecinde maalesef bizler kadar çocuklar da ciddi oranda etkilendiler. Hem okullar tatil, uzaktan eğitim alıyorlar. Kreşten uzaklar, birbirleriyle sosyal temasları az. Ben de diyorum ki fırsat buldukça mutlaka sokakta olmalılar. Tabii dışarı çıkarken birkaç kuralımız var. Annelerin en büyük sıkıntılarından bir tanesi çocuğum üşür mü? Üşürse hasta olur mu diye düşünüyoruz. Şimdi çocukları dışarı çıkartırken öncelikle kuralımız aslında çok fazla terlemeyecekleri kıyafet seçmek. Bu çok önemli. Çocukları kat kat giydirmek, üst üste giydirmek, çocuklar hareketli olduğu için onların dışarıda hızlıca terlemesine ve soğuktan daha çok etkilenmesine sebep olur. Bu yüzden ince iki kat üstüne de kalın bir mont giyerek dışarı çıkmaları çok iyi olacaktır. En önemli noktalardan bir tanesi bu.
Diğeri de dışarıda geçirdikleri sürede sık sık çocuklar aslında kontrol edilmeleri. Terliyorlar mı ya da aktivitelerinde bir düşüklük var mı? Eğer çocuklar çok aşırı terliyorlarsa, yorgunlukları başladı ise çocuklar dinlendirilmeli ya da eve alınmalı. Şimdi biliyorsunuz kar da yağdı bu hafta. Hepimizin beklediği haber geldi. Bizler de çocuklar gibi kendimizi dışarıya attık. Soğuk ortamlarda çocuklar vakit geçirirken ortalama bizim süremiz var, bir şey söylemek zor ama bir yarım saat kadar dışarıda kalmaları, daha sonra dinlenmeleri dilerlerse bir iki saat sonra tekrar dışarıda olmaları çok daha iyi olacaktır. Dışarı çıkmak için çocuklarda ideal vakit özellikle kış aylarında böyle işte 11 gibi başlayıp 2-3'e kadarki zamanda dışarıda olurlarsa eğer hem güneşin etkilerinden daha çok faydalanmış olurlar hem de o arayı daha güzel değerlendireceklerdir. Çocukların karda oynaması onların aktivitelerini arttırır. Gerçekten arkadaşlarıyla sosyalleşmesini sağlayacağı için çocukları kardan uzak tutmamak lazım. Tabii ki pandemi sürecinde de çocukların az önce de belirttiğim gibi sosyal ortamları son derece azaldığı için kar onlar için çok büyük bir nimet oldu aslında. Beraber oyun oynayabilecekleri, vakit geçirebilecekleri, pandemide asıl kuralımız şuydu biliyorsunuz. Mesafe ve hijyene dikkat etmemiz gerekiyordu. Dış ortamda çocuklar birbirleriyle vakit geçirirken yakın temasta olmadıkları için de onların psikolojisi açısından da karda oynamaları çok önemli. Lütfen çocukları bu dönemde eve hapsetmeyelim. Uygun kısıtlamaların olmadığı zamanlarda çocuklarımızın dışarıda olmasına özen gösterelim. Tabii yani aslında kırar mı? Gerçekten kırar. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz hava şartları mevsimsel değişiklik gösterecektir. Özellikle kış mevsiminde Düzce'mizde de büyük bir sorun olan hava kirliliği yakıt kullanımıyla beraber artıyor. Burada aslında asıl espri şurada. Kar yağışıyla beraber havada bir temizlik hissederiz. Bunu biz de hissedebiliriz. Kar mikrobu kırar mı? Bu şekilde kırar. Ama soğuklunun etkisiyle mikropların aktivitesinin azalması vesaire gibi şeyler söz konusu değil. Kar yağdığı zaman da özellikle dışarıda olduğumuz için beraber vakit geçireceğimiz alanlar daha dar oluyor aslında. Kışın en büyük sorunlarından bir tanesi şu, kışın hastalıkların artmasındaki temel faktörlerimizden biri kapalı ortamlarda daha fazla zaman geçirmemiz. Cam pencere kapalı, soğuktan korunmaya çalışıyoruz. Kar yağdı mı hepimiz dışarıdayız. Hani bu açıdan bakarsan kar mikrobu kırar gerçekten.